Boğaziçi TV'den herkese merhabalar. Ben Hale. Bugün 21 Eylül Salı ve hafta içi her gün olduğu gibi bugün de Nöbet Özel programıyla karşınızdayız. Güney Kampüs'ten canlı olarak gerçekleştirdiğimiz bu programı YouTube ve Twitter platformları üzerinden ekranlarınıza yansıtıyoruz. Bugün Boğaziçi Direnişi 261. gününde, akademisyenlerin rektörlük binasına sırt dönme eyleminin ise 174. günü.
Boğaziçi Üniversitesi'nde protestolar Melih Bulu'nun 2 Ocak gecesi Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle rektör atanmasıyla başlamıştı. Kayyum rektör istemiyoruz şiarıyla tam 9 aydır protestolar devam ediyor. Protestoların 38. haftasındayız. Bu süreçte yaşanan gelişmeleri, oluşan gündemleri, etkinlik programlarını sizlere aktardık ve Boğaziçi TV olarak aktarmaya devam ediyoruz. Önceki günler hakkında detaylı bilgiye ulaşmak için kayıtlı videolarımızı izleyebilirsiniz. Geçtiğimiz günlerde Boğaziçi'nde gerçekleşen kayyumsuz mezuniyet törenini aktardığımız gibi bu pazarda ODTÜ'dekini aktarmıştık sizlere. Akademisyenler 174 gündür arka planda gördüğünüz rektörlük, şimdiki adıyla kayyumluk binasına sırt dönmek suretiyle gerçekleştirdikleri eylemi devam ettiriyorlar. Bununla birlikte direniş çadırı da 260 gündür varlığını sürdürüyor. Yine arkada gördüğünüz rektörlük binasının önüne öğrenciler tarafından kuruluyor bu direniş çadırı. Aynı zamanda kayyum yönetim kadrosunun görevden uzaklaştırdığı, görevlerini yapmasını engellediği Boğaziçi Üniversitesi akademisyenleri Can Candan ve Feyzi Erçin için de akademisyenler her gün rektörlük binası önünde masada nöbetlerini devam ettiriyorlar.
Kampüste bugün kapalı bir hava var gibi gözüküyor. Bununla birlikte şu an her ne kadar başlayacak dönemin kampüste hazırlıkları tamamlanıyor olsa da öğrenciler hala ders programlarının, derslerin sınıfta mı, çevrim içi olarak mı devam edeceğinin bilgisini bekliyorlar. Bu konuda da kayyum yönetim, akademisyenler ve öğrenciler arasında bir gerginlik mevcut diyebiliriz. Akademisyenlerin nöbet eylemi 12.30'da alkışlarla sonlanacak. O zamana kadar isterseniz biz de Boğaziçi TV'den bahsedelim. Direnişin ilk günlerinden itibaren kampüs içerisine basın mensuplarının kabul edilmemesinden yola çıkarak protesto etkinliklerini halka ulaştırmak amacıyla kuruldu. 19 Şubat'tan bu yana gönüllü öğrenciler ve mezunlar olarak varlığını sürdürüyoruz. Bize ulaştırmak istediğiniz mesajları, yorumlarınızı, dileklerinizi Boğaziçi TV @gmail hesabından yazabilirsiniz. Aynı zamanda yorum kısımlarından ilettiğiniz güzel mesajlarınız için teşekkür ederiz.
Boğaziçi'nde tekrar akademik dönemin de başlamasıyla birlikte akşam programlarımıza devam edeceğimizi buradan duyurmuş olalım. Others Büyüteç, Serbest Kürsü, Sürmanşet gibi programlarımızla daha dolu bir yayın çizelgesiyle yine ekranlarınızda olacağız. Bununla birlikte dün akademisyenlerin nöbet eylemi alkışlarla sonlanıyor şu an. Bununla birlikte Boğaziçi direnişinin hukuksal ayağında dün güzel bir haber aldık. Boğaziçi Üniversitesi akademisyenlerinin 2 Haziran'da üniversitenin genel sekreterlik görevine Sağlık Bilimleri Üniversitesi öğretim üyesi Hakan Nedim Malkoç'un getirilmesine karşı açtıkları davada yürütmeyi durdurma kararı çıktı. Dün bu güzel haberi almış olduk. Akademisyenler atanmış yönetimin bu hukuksuzluğu bir an önce düzeltmesi ve Malkoç'un bundan sonraki üniversite yönetim kurulu ve senato toplantılarına katılmaması gerektiğini belirtmişlerdi. Direnişin yargısal boyutu da bir yandan devam ediyor diyebiliriz. Evet.
Akademisyenlerin 174. Nöbet eylemini ekranlarınıza getirdik. Şu an alkışlarla sonlanıyor. Evet. Direnişin 261. gününde nöbet eylemiyle tekrar ekranlarınızdaydık. Ben Hale. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Aynı zamanda yayını ekranlara getirirken arka planda çalışan arkadaşım Safiye'ye de buradan teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayınlarımızda tekrar görüşmek üzere. O zamana kadar hoşça kalın.